Pıtırcık ile Süt Mucizeleri. Bir zamanlar Pıtırcık adında sevimli bir köy çocuğu yaşarmış. Pıtırcık, doğayı çok seven ve hayvanlara olan sevgisiyle bilinen bir çocuktu. Ancak Pıtırcık'ın en sevdiği hayvan, köydeki süt ineği Filiz'di. Bir gün Pıtırcık, Filiz'in yanına giderek onunla konuşmaya başladı. Filiz, yumuşak bakışlarıyla Pıtırcık'a doğru döndü ve kocaman bir möö sesi çıkardı. Pıtırcık güldü ve Filiz'e, "Merhaba Filiz, bugün sana bir hikaye anlatmak istiyorum," dedi. Pıtırcık, Filiz'e oturduğu yerden şöyle bir hikaye anlatmaya başladı. Bir gün Filiz, büyük bir maceraya atıldı. Birlikte süt tarlasına gitmeye karar verdiler. Filiz, yeşil çimenlerle kaplı tarlaya adım attığında, gökyüzünde güneş parlıyordu. Pıtırcık, Filiz'in yanına yaklaştı ve ona biraz otlar verdi. Filiz, minik burununu Pıtırcık'ın elinden aldı ve sevinçle möö dedi. Süt tarlasında dolaşırken, ikili bir sürü kuşun uçuştuğu bir gölette durdu. Pıtırcık, Filiz'e dönerek, "Bak Filiz, kuşlar gölette yüzüyor. Onlar da burada ne güzel vakit geçiriyorlar, değil mi?" dedi. Filiz, başını sallayarak onayladı. Biraz sonra, Filiz'in gözleri bir kelebek sürüsüne takıldı. Renkli kanatlarıyla dans eden kelebekler, Filiz'in etrafında dolaşıyordu. Pıtırcık, "Filiz, kelebeklerle oyun oynayalım mı?" diye sordu. Filiz, sevinçle kuyruğunu sallayarak onay verdi. Süt tarlasında geçirdikleri eğlenceli zamanın ardından, Filiz ve Pıtırcık köye geri döndüler. Pıtırcık, Filiz'e sarıldı ve "Bugün ne kadar güzel vakit geçirdik, değil mi Filiz?" dedi. Filiz, minik gözleriyle Pıtırcık'a bakarak möö dedi, sanki onunla aynı fikirdeymiş gibi. Ve işte Pıtırcık ile Filiz'in süt tarlasındaki maceraları böyle devam etti. Her gün birlikte yeni şeyler keşfettiler, doğanın güzelliklerini birlikte paylaştılar. Filiz, Pıtırcık'ın en iyi arkadaşıydı ve her zaman birlikte büyüdüler.